Her işinizi Peygamber Efendimiz'e uydurmak zorunda mısınız diyen kardeş. Evet, gelişiniz güle güle, gidişiniz güle güle, her işiniz güle güle. Oradaki gül Peygamber Efendimiz'e demektir. Kardeşler, bırakın adam ne istiyorsa yapsın. Biz sizin plaj zevkinize, deniz zevkinize, moda zevkinize, film zevkinize, giyim zevkinize falan filan, kahve zevkinize, çay keyfinize hiç karışıyor muyuz? Bırak adam zikir yapsın, bırak adam istediği gibi giyinsin, bırak adam Allah desin ya. Ne zararı var? Ne zararı var? Ha, asıl zarar Allah'tan korkmayanlardan, Peygamber Efendimiz'den korkmayanlardan, utanmayanlardan. Kork Allah'tan korkmayandan.